Kötü konuştu.
Seni Türkiye'nin en iyilerine tanıştıracağım, daha ne yapayım?
Ömer çok kötü konuştu benimle şimdi ve ben şok oldum çok.
Tanışalı ne kadar oldu Ömer'le?
Aa, 1,5 sene.
1,5 sene.
Hı hı.
Peki mesajlaşmanın o kötü tarafı ne zaman oldu?
Şimdi oldu.
Şimdi yeni.
Şimdi evet, şimdi oldu. Önce çok iyi her şey oldu. Çok iyi konuştuk biz. Aynı şimdi oldu.
İnkar ediyor ama hesap fake diyor.
Maalesef.
Sahte hesap diyor.
Aa, yok. Her şey doğrudur. Onun telefon aldım. Sonra konuştuk biz. Sonra fabrikaya geldim. Ama şimdi o hesap doğru değil. Nasıl yani?
Sende bunun belgesi var mı telefonunda?
Var, her şey var.
Murat Dalkılıç'la sen tanışıyor musun?
Yok, ben duydum ama hiç görmedim, hiç konuşmadım.
Haberlerden sonra peki telefonlaştın mı? Murat Dalkılıç aradı mı veya onun menajeri veya hiç kimseyi
Yo yo, yo. Aramadı ama hep Türkiye aradı bana, yazmış. Bana herkes çok teşekkür ederim. Çünkü yazmışlar ki seninleyiz, sen haklısın. Çünkü Ömer Efendi benim telefonum her yerde koymuş.
Konser için mi?
sonra bize.
Benim ev boş. Kalmaya yer bakma, kalırız beraber diye mesaj gelmiş sana. 9 Mart düşünüyorum. Teşekkür ederim yazmış. Seni Murat Dalkılıç'la tanıştırayım yazmış. Sen bu Murat Dalkılıç'la tanıştırayım dediğinde tanıyor muydun? Türkiye'de Murat Dalkılıç popstar.
Evet.
Evli ama takılırsınız işte yazmış.
Hı hı.
Tekrar Murat'la konuştum, fotoğrafını gösterdim, görüşürüz dedi. Benim evde görüşeceksiniz.
Şimdi burada aslında bir şey var. Murat Dalkılıç benim haberim yok dedi. Ama bu mesajlaşmaya bakarsak Ömer diyor ki ben senin fotoğrafını Murat Dalkılıç'a gösterdim.
Tabii ki. Tabii ki evet. Ve o dedi okey bilmem.
Seksi kıyafetler getir. Sen ondan beste falan da alırsın demiş.
Ben diyorum
Sen de Allah Allah 9 Mart.
evet. Allah Allah nasıl <laughs> ne kıyafetler ne sonra var.
Biraz sapıktır ama yazmış sana.
Ha. Ve ben şok oldum.
Sen misin ki bana yardım etmek istiyorsan et ama o dediğin teklif olmaz yazmışsın.
Seni Türkiye'nin en iyilerine tanıştıracağım. Daha ne yapayım? Yani mecbursun demeye getirmiş.
Ömer'in gösterdiği WhatsApp mesajını gösterelim önce.
Aynen.
Ondan sonra da sendeki gerçeğini gösterelim.
Bizim konuşmak bu.
Sizin konuşmanız ama eksik var.
Ama evet, ama
Neresi eksik?
Ömer silip koymuş.
hoş bulduk seksi bunu silmiş, sonra Instagram'da koymuş.
Murat Dalkılıç Ömer'in işine son verdi. Artık yani yaptığı açıklamada artık Ömer'le çalışmayacağım dedi.
Hı.
Öyle bir şey yaptı. Peki bundan sonra sen Murat Dalkılıç'la tanışmak ister misin?
Hayır, hayır tabii ki.
Aradan Ömer çıktıktan sonra.
Hayır tabii, yok istemiyorum. Kötü konuştu.
Seni Türkiye'nin en iyilerine tanıştıracağım. Daha ne yapayım?